Allah'ım. Of, havanın güzelliğine bak be. Küçük kuyu işte bu be. Bak burası Türkiye'de oksijenin en yüksek olduğu yer ha.
Ay, güzelmiş evde ayol vallahi.
Çok çek, ciğerlerini çek, çek.
Hakikaten çok güzel hava. Sıtkı evde yoklar galiba.
Olur mu canım? Evdedir. Nereye gidecek?
O zaman bilerek açmıyorlar. Bu kadar çalmaya Sağır Sultan duymuştu.
Türkan'ım, dayım beni sever. Elinde büyüdüm ben onun. Ha! Geliyor be koç, koç. Filinta be, filinta. Yakışıklım benim be. Dayı nasılsın? Biz geldik.
Niye?
Ee, ailece Antalya'ya tatile gidiyorduk. Geçerken sana uğrayıp bir hal hatır soralım dedik. Hem de çocuklar belki biraz yüzerler falan dedik hani.
İyi bok yediniz. He? Ulan sen benim kızım düğününde o bronzu taktığın gün bittin Sıtkı, bittin.
Ne yapayım dayı? Kızın üçüncü evliliğiydi, biz de bronz taktık.
Ulan ayı, oturduğunuz koltuğun parasını bile ben verdim, ben, ben.
<laughs> Allah razı olsun. Hala oturuyoruz.
Ulan öldük mü kaldık mı diye sormazsın. Bayramda seyranda aramazsın. Şimdi gelmiş karşıma çocuklar denizde yüzer diyorsun. Tatil köyü mü ulan burası pezevenk?
Dayı, ayıp olmuyor mu biraz çocukların yanında?
Hassiktir lan. Adam kırdı sen de.
Biraz sinirli bir gün herhalde ha? Gidelim bir şeyler atıştıralım. Sonra tekrar şansımızı deneriz. Hadi. Hadi atlayın hadi. Hadi. Tamam be, tamam. Kendimi intihar ediyorum.
Bu sefer güldürmedi baba.
Gitmeden önce bir aramazsan kapı böyle yüzümüze kapanır işte. Rezil ettin bizi.
Resmen yerin dibine girdik baba.
Yani hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum.
Maalesef yine suçlu sensin Sıtkı.
Ulan tamam be, tamam. Allah da benim belamı versin. Hepiniz kurtulun inşallah.
Sus bela okuma. Arabanın içinde. Vermeyecekse de verecek.
Ya uzatmayın, sakin olun. Şimdi termal kaplıcaya gideceğiz. Suya bir gireceğiz. Ne sinir kalacak ne de gerginlik.
Hadi sen önüne bak önüne. Viraja miraja girerken dikkat et. Diken üstünde oturuyorum zaten el alemin arabası. Bilmediğimiz etmediğimiz şey.
Anne ya.
Bunu böyle atıvereceğim camdan aşağı göreceksin sen.
Sen de gülüp durma.
De.
Evet atlayın bakalım.
Al çayı da.
Mis, mis.
Bir çay içelim bakalım.
Cennet be, cennet. Ulan iyi ki zamanında getirmiş peder bizi buraya be. Ey be.
Direkt tatil köyüne gidelim işte baba. Kaydıraklı havuzlar, kaydıraklı havuzdan ağır çekimle kayan Rus kızlar, açık büfe yemek, sonra yine Rus kızlar. Bence biz boşuna geldik buraya.
Sensin boşuna lan. Terbiyesiz herif. Ne biçim konuşuyorsun? Rahmetli deden her yaz bizi buraya getirirdi. Şuraya bak. Cennet, cennet. İnsan biraz vefalı olur. Ayıptır be.
Ayol aradan geçmiş kırk yıl. Senin çocukluğunla bunlarınki bir mi?
Yürü be anne.
Heh, ya gel buraya annem benim. Sonunda beni anlayan biri çıktı şu ailede ya.
Tabii. Oyna. Oyna Türkan Hanım. Tribünleri oyna. Aklın sıra deliriyorum ayağına yatıp çocukları kendi safına çekeceksin değil mi? Beni taca çıkaracaksın değil mi? Yemezler. Benim evlatlarım akıllıdır. Onlar her zaman paran... Aman yani babanın tarafını seçerler tabii ki.
Baba sanki helikopterimiz var. Kime neyin şeklini yapıyor?
Bak eserinle gurur duyun. Birader selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dört kişiyiz. Gördüğün gibi aileyiz. Çadır falan istemiyoruz. Karavanımız var. Bir gün kalacağız. Kaç para?
altı yüz elli lira.
Ne?
altı yüz elli lira efendim.
altı yüz elli mi?
Beyefendi iyi misiniz?
Türkan altı yüz elli diyor.
Raiç o demek ki.
Başınız sağ olsun bacım. Ölüm sebebi neydi Mefta'nın?
altı yüz elliden gitti.
Ulan zaten küçükken de sevmezdim burayı. Babam hep alıp bizi buraya getirirdi. Neymiş? Şifalı suymuş. Bir boku da yok bildiğin Allah'ın suyu işte ya. Rahmetli annemin elinde egzama vardı. Efendim egzamalarına çok iyi gelirmiş. Hiç de iyi falan da gelmedi. Bütün vücuduna yayıldı kadıncağız.
Michael Jackson gibiydi rahmetli. Sıtkıcığım plan yaparken karına danışmazsan işte başımıza gelecekler belli.
Buyurun. Sürpriz yaparsın, danışsaydın der. Sürpriz yapmazsın, sen de hiç ince ruhlu değilsin der. Evladım bak beni dinleyin. Sakın ola ki evlenmeyin çocuğum. Çünkü evlilik çıkmaz bir sokaktır. O sokağın böyle içine girdin mi bir daha dışarı çıkamazsın.
<laughs> Hadi.
Evlenmek bence de çok mantıksız.
Bence de öyle evladım. Çünkü ortaya senin gibi bir ürün çıkarsa elbette mantıksız.
Aa, babacığım bence hiç öyle bir şey söyleme. Sonuçta yirmi üç kromozom anneden, yirmi üç kromozom da babadan geliyor.
Çok güzel tabii bak. Melike'nin şair olmak istemesi mesela boşuna değil. Benden gelen kromozomlar kıymetli tabii ondan. Al.
Peki ya Ali? Bak esprili, hazır cevap, fırlama, bitirim. Benim yirmi üç kromozonum da kime gittiği belli. Boşuna uğraşma hanım, sen kaybedersin.
Bu mu bitirim? Bu mu bitirim? Ayol baksana Harry Potter'ın hallicesi bu.
Yerim seni suratını. Of. Ay vallahi size servis yapacağım derken ben doydum.
Türkan, börek güzel de biraz deve hamuru gibi olmuş be.
<laughs> Ne yapayım? Yolda rahat olsun diye. Mış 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 ondan oynarken yetişemeyecek.
<laughs> Şimdi yaktım seni baba. DOĞRULUK mu cesaret mi?
DOĞRULUK tabii ulan. Benim göbek adım DOĞRULUK.
Annemi hiç aldattın mı baba?
Oo. <laughs>
Buyurun. Evlat değil, anakonda yılanı. Koynumuzda yılan beslemişiz Türkan, haberimiz yok.
Çocuk soru soruyor. Düşünmek için oyalama bizi.
<laughs> Vay be Türkan. Demek sen de şahmeran çıktın ha. Ben kim, aldatmak kim? Benim ancak dilimde yavrum. Ananızı aldatacağım ama nefsimi kökünden keserim daha iyi. Asla ananızın üstüne gül koklamam ben. Herkes bunu böylece bilsin, kayıtlara geçsin, daha fazla asabımı bozmayın benim.
Tamam o zaman çeviriyorum ben.
Hadi bakalım. Allah bana geldi. <laughs> Ay dur şimdi hazırlıksız yakalandım dur.
Hmm. Anneciğim, DOĞRULUK mu cesaret mi?
Tabii ki cesaret.
Ha, demek ki hanımefendinin bazı sakladığı şeyler var ki doğruluğu seçemedi.
Ay illa bir şey söyleyeceğim diye bir şey yok Sıtkı. Allah aşkına bir sus.
Anne. Babamı dudağından öp.
Ay yok artık. Ay.
Evet Türkan'cığım, hayatım oyunun kuralları bu. Yani biz şimdi ana baba olarak kurallara uymazsak evlatlarımıza nasıl örnek olacağız? Öper misin canım lütfen?
Tamam. Oyun sonuçta bu. Mecburuz değil mi? Evet. <laughs> Ay dur ayol öyle komik komik şeyler yapma. Gol! Ay bak bunlara eğlence çıktı bunlara. Vallahi.
Güzel oyunmuş be. Yine oynayalım. <laughs>
Anne o ses neydi ya?
Ne bileyim.
Sakin olun, korkmayın. Sakin olun, sakin. Korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Bir dakika sakin olun.
Siz geçin bakın karavana girin siz. Girin karavana. Kapatın kapıyı girin. Sıtkı. Sıtkı neredesin? Neyin nesisin sen? Vallahi terliği indirdim miydi senin beyninin pekmezini akıtırım ben.
Korkmayın! Korkmayın, ben buradayım. Korkmayın.
Ayol sen ne ara korktun da ne ara çıktın oraya?
Duruma hakimim, korkmayın.
Biz de sana güveniyoruz.
Baba o altı yüz elliyi vereydik iyiydi.
Ya balta giymemiş ormanlara biz bayağı karavanla girdik ya.
İn oradan in şu terliğimi fırlattım gitti oraya git al.
Gidiyorum, gidiyorum.
İn.
Abla sanırım sıçtık.
Kesildi ses neyse. Bak.